Fason Radyo.
Kalimeraaa, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Karşınızda bendeniz Stelyo ve yine size Atina stüdyolarından çok sevdiğiniz komşunuz Yunanistan'ın gündemini aktarıyorum. Bugün 27 Ekim 2025 Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım herkes enerjisini toplamıştır çünkü gündem yine epey yüklü. Gelin bakalım bu hafta bizleri neler bekliyor. Önce Yunanistan'ın kendi iç meseleleriyle başlayalım. Dünkü yayınımızda da bahsettiğimiz şu tarım ödemeleriyle ilgili OPEKEPE yolsuzluk soruşturması vardı ya, işte o konu büyümeye devam ediyor efendim. Ta Nea gazetesinin yazdığına göre yeni tutuklamalar olmuş. Soruşturma genişletiliyormuş ve bu durum hükümetin şeffaflık vaatlerini de sorgulatır hale gelmiş. Kamuoyunda büyük yankı uyandıran bu skandal anlaşılan daha çok su kaldıracak. Ah, bu parayla ilgili konular ucu hep bir yerlere dokunuyor. Sadece siyasette değil, gündelik hayatta da endişe verici konular var. Yine Ta Nea'dan bir haber. Atina'nın tam kalbindeki Monastiraki elektrik istasyonunda ciddi yapısal sorunlar olduğu konusunda yetkililer uyarı yapmış. Detaylı bir inceleme planlanıyormuş. Her gün binlerce insanın kullandığı bir yer. Umarım halkın güvenliği için gerekenler bir an önce yapılır. Siyasetin koridorlarında da sular durulmuyor. PASOK Partisi'nde Genel Müdür G. Papavasileiou, geçmişte internette ortaya çıkan bazı sorunlar nedeniyle görevden alınmış. Bu tür parti içi meseleler her zaman dengeleri sarsar. Bakalım bu ayrılık PASOK'ta nasıl bir etki yaratacak? Siyasetin dehlizleri her zaman karışıktır biliyorsunuz. Şimdi biraz daha üzücü bir habere geçelim maalesef. Selanik'te Hagios Agianasios bölgesinde 23 yaşındaki genç bir kurye motoruyla bir kamyona çarparak hayatını kaybetmiş. Gencecik bir insanın böyle bir kazada yaşamını yitirmesi çok acı. Olayın nedenleri araştırılıyor. Buradan ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileyelim. Neyse ki hafta sonundan yüzümüzü güldüren haberler de var, en azından spor sahalarında. Futbol severler için güzel bir hafta sonu geçti diyebiliriz. Olympiakos, AEK karşısında 2-0'lık net bir galibiyet alarak lig liderliği için önemli bir avantaj yakaladı. Özellikle Taremi ve El Kaabi ikilisi harika bir uyum sergilemiş. Diğer yanda ise PAOK, Volos'u 3-0'la rahat geçerek hem ligde hem de Avrupa'da üst üste 4. galibiyetini almış. Teknik direktör Razvan Lucescu takımı adeta uçuruyor. Evet, Atina'dan bildirdiklerimiz şimdilik bu kadar. Tipik bir pazartesi gündemi yani. Biraz ciddi, biraz karışık. Gelin şimdi her zamanki gibi Ege'nin karşı yakasına bakalım, Yunan basını komşu hakkında neler yazmış çizmiş. Bugün gazetelerin manşetlerinde yine ama yine Kıbrıs var. Kuzey Kıbrıs'ta yapılan seçimlerde Tufan Erhürman'ın zaferi Yunan medyasında müzakerelerin yeniden başlaması için bir umut olarak görülmüş. Ta Nea ve Naftemporiki gibi gazeteler bu konuya geniş yer ayırmış.
Haberin tonu umutlu ama tabii ki Yunan basını kendi üslubunu konuşturmaktan geri durmuyor. Mesela Ta Nea, Kuzey Kıbrıs Türk yönetimini tanımlarken yine o bildik işgal yönetimi ifadesini kullanmış. Haberdeki mantık da ilginç doğrusu. Kuzey Kıbrıslılar işgal altında ama demokrasiye olan bağlılıklarını sandıkta göstermişler. Bu nasıl oluyor ben de tam çözemedim. Ben sadece aktarıyorum biliyorsunuz. Naftemporiki gazetesi de federasyon temelli çözüm umutlarından bahsederken Ersin Tatar ve Türkiye'yi hedef alan eleştirilerini esirgimemiş. Bu konu açıldığında iki tarafta da tansiyonun nasıl yükseldiğini hepimiz biliyoruz. Kıbrıs'tan Türkiye'nin iç siyasetine uzanalım. Katimerini gazetesi, CHP lideri Özgür Özel'in karşılaştığı zorluklara odaklanan bir analiz yayınlamış. Haberde Türkiye'deki siyasi atmosferin muhalefet için ne kadar çetin olduğu vurgulanmış. Yunan basını Türkiye'nin iç siyasetini değerlendirirken genellikle biraz karamsar bir tablo çizer, bu haberde o geleneği bozmuyor gibi görünüyor. Her medyanın kendine has bir bakış açısı var tabii. İki yakada da durum pek farklı değil. Efendim işte bir yanda yolsuzluklar ve siyasi çalkantılar, diğer yanda spor başarıları ve tabii ki manşetlerden düşmeyen Kıbrıs meselesi. Yunanistan'dan gündem bu haftada böyle başladı. Fason Radyo Atina stüdyosundan size Yunan gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir haftaya güzel başlamanız dileğiyle. Hoşçakalın.
Fason Radyo.